Halka atma yarışması yapacağız şimdi çocuklarla. Talha, Enes, Sare üçü de burada. Önce Sare'den başlayalım ya. Küçükten. Sare, Enes, sonra Talha.
Ne haber telefonu ya? Tamam gel şuradan şuradan açalım biz.
Evet. Evet hadi bakalım. Sare yeşil halka. Hadi bakalım. Başla Sare. Talha, Sare başladı. Şimdi Enes de. yüz puan yapan kazanacak.
Eyvallah.
Evet hadi Enes. Hadi bakalım hadi Enes. Değişik bir atış stili. Tabii ki karavana.
Olma.
Talha da sıra.
Olma.
Talha dağları taşları attı. Al Talha'cığım. Evet hemen yerine geç, hemen yerine geç, hemen yerine.
Eyvallah.
Kim attı? Sare mi attı?
Evet.
Harika, otuz puan kaptı Sare. Aferin kızım sana. Sare hızlı başladı. Enes atıyor. Hareket yapma, <laughs> hareket yapma Enes. Tehdit yok. Enes yine saçma sapan bir atış stili yaptı.
Tehdit mi ettim?
Sahabede sıra.
Evet Talha'da sıra. Talha attı on puan. otuza on şu an Sare önde. Enes'in puanı sıfır. <laughs> Sare atıyor. Sare çok değişik bir atış stili var. Atış stili var ya.
Dişi.
Stili var. <laughs> Enes!
Aa!
Enes. Direkten döndü.
Anneanne, babaanne, teyze, kayınvalide.
Talha atıyor. otuz on. Evet. Hala Sare önde. Sare. Aferin kızım. Ben kızım destekliyorum. Sare ah be. otuz puanın biri yaralı geçti. Sare'cim.
Bunlar simit.
Simit mi? Ah Enes de attı. otuz yirmi on. Ya ben böyle puanları karıştıracağım ya. <laughs> Sare otuz, Sa- Enes on, Enes yirmi, Sa- Talha on.
otuz yirmi yirmi.
Talha atmadı. Talha atsın bakayım.
Ay ritmik sayma yapıyoruz sanki.
Evet.
Çın çın da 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 da.
Talha yine kaçırdı. Kızım otuz puanla birinci sırada. Çok değişik atıyor ya. otuz. Hadi bakalım. Enes bir daha yirmi attı. kırk oldu. Enes öne geçti.
kırk otuz yirmi.
otuz, kırk, e, Talha onsun sen evet.
Kır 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 kır.
Hadi Talha, Talha atacak. Talha'da sıra. Talha ah kaçırdı be. Enes Sare'de sıra. Ah Sare nereye attın ya?
Ver ya.
Sare'ye bir atış hakkı daha verelim ya. Çok.
Hayır ya. Bakkala çocuk.
<laughs>
Bakkala yolladık ya.
Bakkala bakkala.
Gitmişken bir
At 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 Enes.
Bakkala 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 bakkala.
Hadi. Belçik orada.
Evet.
Kamerana çarpacak kayıp bozulur.
Arkadaşlar beğen, Sare beğensinler değil mi? Videoyu beğensinler.
Hı hı. Hı hı.
Söyle bak arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hadi hadi hadi.
Hadi Enes. Ya Enes sehpayı kıracağım.
Sefo.
Talha da kaçır. Hadi Sare kır kızım sen, sen de. At bakayım kızım.
Kızım sonra. <laughs> Bakkala.
Ah be.
Bacağım da çarpmıştı.
otuz puan Sare değil mi?
Evet, evet, evet.
kırk Ene, kırk Enes, Enes Talha on. Evet Enes yine kaçırdı. Saçma sapan bir atış atış şekli. At Talha'cığım. Az önceki videoda <laughs> Talha aslında birinci olmuştu. Ama onu sildik.
Cartladı cartladı cartladı.
Ah be Sare.
Hadi hadi.
Evet Enes.
Diyorum.
Al Enes al al şunu ama. Hadi Talha at. Evet sıraya gir.
Kaçacak mısın?
Ah be Talha'cığım. Hadi Sare at.
Abi Allah'cığım kıracak beni.
Enes Sare'ye bak şey yapma. Dikkatini dağıtma. Ah be kızım ya.
Ver.
Sare bak Enes seni kızdırırsa söyle. Dikkatini dağıtırsa söyle.
Evet.
Evet at Enes. <laughs> Ya ya var ya. Bunlar nasıl kazma çocuklar.
Ben de diyorum.
Hayır Talha, Talha'da.
Kazma mı? Videodan sonra.
<laughs> Ah be Talha'cığım ya.
Ay ya. Ne ya?
Hadi Enes.
Ah be kızım. Bir de elli altmış.
Oo, yirmi puan görüyorsunuz. yirmi, yirmi, yirmi.
elli.
elli puanla şu an Sare öne geçti. elli, kırk, on.
Bir saniye şuraya geçelim mi?
Enes şımarma.
Ya!
Ne oldu Sare? Bir şey mi söyledi?
Ama bir şey söyledi kulağımda.
Ne söyledi?
Ne dedi, ben duydum.
Küçük dedi.
Ne dedi?
Küçük dedi.
Gıcık mı dedi? Enes bak puanını silerim ha.
Hadi.
kırk puan var senin.
Hadi. kırk. Yok kırk, evet kırk.
Evet. Evet, elli kırk at Enes. elli kırk on. Ya işte böyle kaçırırsın.
Kaçırım kaçırım kazanırım.
Kaçırdı, gördün mü?
Abi şimdiden geçti. Ay ben hiç bırakmadım.
Hadi at.
Hadi.
Talha'cığım az önceki gibi şöyle bir iki defa elli attığın zaman işi bitireceksin ama kaçırdı. Hadi bakalım Sare, at bakayım.
Maşallah.
Oo, otuz puan. seksen oldu Sare. Sare birinciliğe doğru koşuyor. seksen kırk mısın?
kırk.
kırk on. Hadi Talha.
Enes çık.
Enes çık oradan ya.
Çıkmıyor bana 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 bana.
Şımarma. elli puan. Gördüğünüz gibi Talha arkadan geldi ve bir anda altmış puana çıktı. seksen altmış. Enes sen kaçsın? kırk.
Ben kırkım.
Sen seksensin kızım. Hadi at bakayım sana. E, Talha'da sıra.
Ha.
Enes çık.
Sen sen sana diye.
Ah be, yaladı geçti. seksen altmış. Az daha geriden Sercim. Az daha geriden. Neyse tamam.
Süper.
seksen altmış kırk. Enes attı. Enes kaçırıyor epeyden beri. Bir atamadı ya. Anca çenesi, anca çenesi çalışıyor Enes'in.
Ağlıyorum. Çanam çalışıyor. Anne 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 anne.
Eli kol. Hadi Sare. At. At kızım. Hadi atarsan yirmi.
Yapacağım.
Sarecim yirmi puan at, bitiriyorsun, bitiriyorsun bu işi.
Tamam.
Enes uğraşsın dursun.
Görsün.
Çık Enes. Bana babam güven.
Talha atsın. otuz puan, seksen otuz daha yüz on ve Talha birinci oldu. Ha pardon, sen seksen değilsin değil mi?
altmış değil mi?
altmışsın değil mi?
Evet.
Tamam, doksan oldu. doksan seksen e, kırk. Talha bir anda doksan puan oldu. Sare nereden atıyorsun? Biraz daha uzaktan at.
Hadi ya.
Hadi be.
Hadi.
doksan seksen Enes yine saçma sapan bir atış <laughs> yaptı.
Evet çık ha.
doksan seksen kırk.
Atmayın atmayın. Bak müdahale var.
Hadi Talha.
Böyle.
Enes karışma. Ve elli puan atıyor Talha, bu işi bitiriyor. Arkalardan geldi. Yerlerden geldi Talha noktayı koydu. Şampiyon Talha.
Şampiyon Galatasaray.
Evet, iki, ikincilik için devam ediyoruz. Sare, Sare avantajlı. Enes'in puanı çünkü kırk, Sare seksen. Evet, evet. Enes. Hadi Sare. Geç. Geç Sare geç. At kızım.
Melek oldum.
Ah be kızım.
Aa.
Enes at. Evet Enes. Hadi güzel bir atış yap.
Bak nasıl elli puan geliyor.
Hadi bakalım. Aa.
Aa! Ara ara teyze kaymadı.
Sarecığım hadi. seksen kırk. At Sare.
Ezik.
Buraya gel ama bana çok yakın.
At kızım. At kızım. Hadi Sarecığım al şu ikinciliği.
Bak öyle atamıyorum baba, öyle
Ah be.
Ama tamam.
dedi.
Ne yaptı?
Abi birazcık daha uzaktan açın dedim yani.
Öyle dedi ya.
Çok yakından açın.
Dikkatini dağıtma kızım.
Ama öyle atamayayım ya.
Tamam tamam kızım. Bir dahaki sefere istediğin gibi atarsın. Hadi at Enes. Hadi Enes.
Kimse görmüyor.
Hadi Sare. Hadi. Sıra sende.
Hayır baba, dalga geçiyor burada.
Tamam da dalga geçmeyecek, ben söyleyeceğim. <laughs>
Ay kız çok küçük.
Sare.
Dalga geçiyor bak.
Dalga geçiyordu.
Şş, tamam hadi tamam şımarma. At bakayım kızım. Gördün mü atışa bak. Aferin kızım. Az kaldı.
Ağzıma kadar yakın.
Senin puanın seksen kızım. Sen şimdi Enes'i yeneceksin. Daha Enes kırk puanda. Yarı iki yarı katı fazla puanım var.
Hadi. Haydi. Bana, bana hiç güvenmiyorum.
Hadi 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 hadi.
Hadi Enes hadi sen
Aa, aa
Hadi
sen de.
YouTube kanalı dislike atmayı unutmayın beyler.
abi ya.
<laughs> Aa, oğlum at. Seni de destekliyorum ben. Sare küçük diye şaka yapıyorum. Hadi Sare. Ah be kızım. Hadi Enes'cim. Hadi.
Ama dedim şöyle çok ama.
Hadi Enes'cim.
Ama,
E, öyle yaptın ama ıskaladın yine.
ama iyi gitti.
İyi gitti yine iyi gitti ama yine olmadı bak. Hadi Sare. Hadi Sare şu ikinciliği belli edelim de bitirelim.
Oha! Değmedi, değmedi.
Yani.
Enes müdahale etme.
Değmedi.
Müdahale etti değil mi?
Evet ya.
Tek, tekrar gel sen.
Elini böyle yap.
Sare tekrar oraya geç.
Değmedi.
Sare oraya geç.
Aa.
Dikkatini dağıtıyorsun. Hadi Sare.
Ama buradan attı ya, bu ne?
Tamam. Az daha geriden at Sare. Heh, tamam.
Azıcık daha girdim.
Hadi kızım. At bakayım. Al. Gördün mü? elli puanı böyle aldı işte.
Oo.
<laughs> İkinci Sare oldu. At bakayım Enes. At bakayım Enes. Güzel at bakayım. Hadi bak eğer bak bu sayıyı atarsan seni de üçüncü ilan edeceğim.
Ama ben yaptım.
Allah Allah.
İlk üçe girmiş olacaksın.
Tamam, hareketi izle.
Hadi at.
Allah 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 Allah.